Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün 24 saat Uludağ tatil vlog çekiyoruz.
İlk önce.
Gün boyu Elif Sinem neler yapıyor hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
İlk önce Elif Sinem neyle başlıyor?
Kayak.
Kayakla başlıyor. Evet, kayak pistine geldik arkadaşlar. İlk önce kayak takımlarını buradan kiralamamız gerekiyor. Arabada yük olmasın diye almadık. Şimdi buradan Elif Sinem'e göre kiralayalım. Egemen, sen snowboard mu istiyorsun, kayak mı istiyorsun?
Snowboard.
Snowboard deneyecek. Hadi bakalım. Elif'in yaşına göre, kilosuna, boyuna göre kayak takımı alacağız. Evet Elif'ciğim, pembe renk mi istiyorsun?
Evet.
Tamam, harika, hadi bakalım. Arkadaşlar Elif Sinem'in kayak takımını alacağız. Çok güzel kayıyordu. Bakalım unutmuş mu, hep birlikte göreceğiz.
Anne hadi anne.
Murat, sen istiyor musun kayak takımı?
Ben kaymayayım, ben kızakla kayacağım.
Egemen sen?
Egemen snowboard.
Snowboard. Snowboard deneyecekmiş. Evet.
Burası ne bu?
Evet, ayakkabı, botlarımız bunu alıyoruz ama kayakların rengini seçecek galiba Elif.
Pembe.
Pembe mi istiyorsun? Kırmızı varmış.
Kırmızı o zaman.
Şu rengi uyan varsa bu rengi uyan da olabilir.
Yaşına boyuna uygun. Elif Sinem böyle uyumlu istiyor, kombin istiyor ama.
Hadi şimdi
Evet, botların beyaz anneciğim, fark etmez bence kızak rengi ya. Ne dersin?
ben bir şu eldivenleri çıkarayım.
Kayak takımının rengi fark eder mi? Çıkar bakalım.
Sen bana ver, sen iste eldivenleri.
Şimdi Elif kendi çıkarıyor.
Egemen çıkar eldivenlerini, sen giyeceksin ya.
Yavaş yere basma anne.
Başta alacağım.
Onu da çıkar. Getiriyor abin şimdi ayakkabılarını.
Ha, bir turuncu varmış, bir şey varmış.
Bak bunlar da varmış kırmızı renkli.
Yok, ben beyaz istiyorum.
Beyaz olsun, tamam. Evet, hazırlanıyoruz, sonra kayağa geçeceğiz. Evet, Egemen de hazırlanıyor snowboard için. Egemen, senin botun daha güzelmiş annem ya. Elif'inki daha farklıymış. Bakın arkadaşlar, burada kayak takımları falan da var kiralamak isteyenler için ama biz kıyafetlerimizi aldık geldik, sadece takımları kiralayacağız. Çok şık görünüyor. Egemen, maceraya hazır mısın?
Hazırız ama bu sefer kolumu kırmayacağım.
<laughs> Bu sefer kolunu kırma annem lütfen. Wow Elif, şahane görünüyorsun. Pembe kask bulmuş kendine, şaşkın ördek. Çok güzel olmuş.
Hadi işi kaslarımızı al, şeylerimizi alalım.
Hadi anneciğim, kayak takımların hazır.
Gel.
Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Tamam, orada da yeter. Hadi hazırız.
Oo, snowboard ve kayak takımlarımızı kırmızı seçmişiz. Hadi bakalım Elif Sinemciğim.
Ama bir
Sopalarını da aldın, yürü gidiyoruz. Hadi başlıyoruz maceraya. Umarım Egemen yine düşüp kolunu kırmaz. Elif Sinem, hatırlıyor musun?
Evet.
<laughs> Abin ilk snowboard yaptığında kolunu kırmıştı. Hadi bakalım. İşte böyle. Evet arkadaşlar, yine izleyenlerimiz bizlerle ve fotoğraf çekiniyoruz. Çok teşekkür ederiz. Şu an videodasınız.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Biz teşekkür ederiz.
Sizden çok memnunuz. Çocuklarımız devamlı sizin videolarınızda duruyor.
Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Süpersiniz ailece.
Evet, 24 saat Uludağ videosunda görüşüyoruz. Hadi hoşça kalın. Hadi gidelim.
<laughs> Murat teleferik görevi görüyor şu an Murat amcanız. Tamam yeter. Yeter yeter. Burası alıştırma ve ısınma bölümü arkadaşlar. Sonra da teleferikle yukarıya çıkıp kayacağız. Hadi bakalım.
Yukarı çıkalım, aşağı doğru göreceğiz ya.
Elif Sinemciğim. Egemen hadi başla anneciğim sen de. Elif Sinem hazır mısın?
Hazırım.
Evet Elif Sinem ve Egemen hazır arkadaşlar. Bakar mısınız? Hadi Elif Sinem yavaş yavaş. Böyle ilerleyeceksin. İlk alıştırma ve ısınma. Hadi bakalım. Egemen dikkat et, kendini arkaya bırakma.
Sen gel Egemen, ben sana tutayım.
Baba, baba.
Harikasın. Annem sopaları saplasana.
Sopalar sapla, durulacaksın, sopalarla duracaksın.
İşte bu, harikasın. Anneciğim hatırla. Çok güzel kayıyordun, unuttun mu ya? Bir sene ara verdik hemen unutmuş, bakar mısın? Şimdi dümdüz tut, kaymaya başla anneciğim. Sonra ayağını çapraz yapıp frenliyorsun, anlaşıldı mı? Böyle git, böyle git, harikasın. Dizlerini sakın kırma, süpersin. İşte bu. Süpersin anneciğim. Çok güzel. Çok güzel. Bak işte böyle yavaşlatıyor, gördün mü? Elif Sinem fotoğraf çekiniyor. <laughs> Bakar mısınız?
Bir de böyle omzuna al Elif batonları. Bu tarafa bak Elif, karşıya doğru.
Güzel poz yakalıyor.
Evet, süper bu.
Anneciğim fotoğraf çekineceksin, sonra devam edeceğiz. Çok güzel ilerliyor anneciğim. Çok güzel, harikasın.
Öne doğru çek kızım. Frenle birazcık, frenle.
Dik dur, dik dur anneciğim. Ya Murat rahat bırak kızı. <laughs> Bak Elif Sinem sinirlendi.
Arkadaşlar benim öğretmenim baba.
Kaymaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ve buradan kızakla kaymaya devam edelim. Hadi Elif Sinem, buradan da kızağa geçeceğiz anneciğim. Kızakla kayacağız. Frenle kendini, dik dur. Harikasın anneciğim. Babamız yine karşıda <laughs> kovalıyor. Evet şimdi Elif Sinem slalom yapacak. Hazır mısın? Hadi bakalım yürü. Hadi anneciğim. Süpersin anneciğim. Çok güzel gidiyor. Çubukları da bıraktı.
Şimdi de kızak kaymaya geldik.
Evet arkadaşlar şimdi de kızak kaymaya geldik. Şimdi Elif Sinem kırmızı kızağını aldı. Egemen ve babası mavi renk.
Al Zeyno abi, senin olsun.
Ben de tek mi kayacağım ben?
Tek kayacağız, hepimiz tek hadi.
Ben Elif'le kaysaydım.
Hadi şuradan alın, yok tek tek hadi.
Tamam bir tane de ben alayım o zaman. Elif'le ben yan yana kaymam lazım. Geliyorum.
Allah!
Çok eğlenceli. Çok eğlenceliydi ya. Biz Egemen'le çarpıştık şimdi arkadaşlar. Şu yürüyen bandın üzerinden yukarı tekrar çıkacağız. Nasıldı?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi. Ben bir de tek kayacağım.
Tek kay anneciğim bir de sen.
Evet.
Bakar mısın burada şişme bir şey var. Bundan böyle kayıp fırlayıp böyle uçup şuraya düşüyorlar galiba.
Evet herhalde.
Çok güzeldi Elif. Birlikte kayalım mı bir dahakine?
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Ama ben ilk tek kayacağım.
Şimdi tek kayacakmış Murat.
Tamam. Devam et.
Evet arkadaşlar Egemen ve babası gitti.
Siz de buyurun.
Şimdi Elif'le sıra bende.
Devam ediyoruz.
Tamam hadi.
Elif hadi anne bas gaza. Woohoo! Elif anne.
<laughs> Elif çok gülüyor ya. Allah şu tatlılığa bakar mısınız ya? Benim kızıma bakın. Aa, Elif! Anne uçuyor. Aa! Elif ne oldu?
Fren.
Annem ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Fren yaptım, fren yaptım.
Aa, Egemen düştü. Kız çukurlardan niye gidiyorsun? Şaşkın. Egemen düştü arkadaşlar. Elif'le gidiyoruz şimdi. Şoförlüğün çok kötüydü.
<laughs> Tek kayacağım ben bir de.
<laughs> Yerim ben seni. Yerim ben seni. Şimdi tek kayacakmış Elif. Hadi bakalım gidiyoruz. Murat. Elif'le daha eğlenceliydi. Evet arkadaşlar, Murat abiniz tek kaydı.
Evet.
Egemen orada kaza yaptı. Geliyor şimdi. Bakın. Egemen iyi misin oğlum?
Vallahi kötü düşüyorum ben ya.
İyi misin annem?
İyiyim, her seferine düşüyorum.
Evet, Egemen tek başına düşüyor.
Ayağıma kar girdi.
Devam edeceğiz. Evet şimdi kızakla gidiyoruz.
Şimdi Elif'le kayacağım.
Annem dur. Beni hemen sattı. Murat.
Tamam beleş alak.
Evet arkadaşlar, böyle bir alternatif var. Yürüme bandıyla yukarı çıkabiliyoruz. Elif Sinem kendini kara atmamak için zor tutuyor. Annem ne yapıyorsun? Kenardan yürüyor şaşkın. Elif. Şimdi de abi kardeş gidiyorlar. Yarış yapacaklarmış. Evet. Kızak bölümü bitti. Ama bakın yanımıza kim geldi? Asya geldi. İzleyicimiz fotoğraf çekinmek istiyor. Hadi geç bakalım Elif Sinem'in yanına. Annen resmini çekecek bak. Harikasınız. Evet şimdi nereye geçiyoruz Murat?
Şimdi kendimiz kıza alacağız, ondan kayacağız.
Teleferiye geçiyoruz. Teleferiye geçelim ya.
Teleferiğe gidelim iyi hadi.
Teleferiye gidelim hadi.
Bir soru.
Evet şimdi nereye geldik?
Evet.
Motora bineceğiz.
Motor süreceğiz şimdi.
Kar motoruyla gezeceğiz.
Sizi duymuyorum.
Korkuyor musun Elif?
Duymuyorum.
Evet.
Hadi.
Yavaş sür kızımı sakın bak, dikkat et tamam mı?
Korkmuyorum.
Tamam.
Korkmuyorum.
Elif Sinem ben abinle birlikte şu arkadaki motora bineceğim.
Tamam.
Abim gaza basar valla.
Seni oradan çekeceğim tamam mı?
Tamam, siz önden gidin, biz arkadan gelelim.
Tamam hadi geliyoruz. Egemen annem bak sana güveniyorum.
İkimiz bindik.
Tamam mı?
Dur şunu takayım.
Dikkat et ha.
Tamam.
Oğlum ne olur hızlı sürme. Egemen hızı çok seviyor arkadaşlar. Babamız ve Elif Sinem de önden gidiyor.
Bakacağız.
Gördüğünüz gibi şimdi Egemen sen öne geç tamam mı anneciğim?
Hadi gidiyoruz. Tamam.
Hadi başlıyoruz. Çok heyecanlı. Oğluma sıkı sıkı sarıldım arkadaşlar ama korkuyorum ya.
İyi tutun ha.
Dikkat et anneciğim. Elif Sinem başlıyoruz. Geliyorlar arkadan. Egemen yavaş annem ya. Onları çekmem lazım. Elif Sinem yetiş anneciğim bana yetiş. Babam bize yetişemiyor Egemen. Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor,
Güzel.
Bak sizin için indim motordan Egemen.
eğleniyoruz. Arkadan ralli yaptık biz, ralli ralli.
Siz yetişemediniz ki Egemen çok hızlı sürüyor.
Evet, biz daha hızlı sürüyoruz.
Evet. Bakar mısınız arkadaki manzaraya? Arkadaşlar burası çok güzel.
Evet.
Kolları açıyoruz ve bağırıyoruz.
Wow!
Abone olun.
Abone olun!
Herkes yorumlar arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Elif Sinem çok mutlusun bakıyorum. Eğlendin. Hızı seviyorsun galiba annem ama hız tehlikelidir.
Hadi fotoğraf çekimine geçiyoruz.
Hadi gel fotoğraf çekineceğiz, gel hadi.
Ver elini anneciğim. Elif Sinem melek olacak galiba.
Evet, melek yapacağım.
Beni kaldırın.
Melek yap anneciğim.
Hadi gel. Hadi.
Dur abini kaldıralım.
Hadi hemen çekinelim, başka çekecek daha.
Evet, fotoğraf çekimindeyiz. Akşam olmak üzere akşam yemeğine geçeceğiz.
Hadi gel hadi.
Teleferiye de yarın bineriz, devam ederiz, tamam mı?
Evet, hadi gel Zehra şuraya gel, yanıma gel.
Elif Sinemciğim çok güzelsin annem. Evet, fotoğrafımızı çekinip devam edeceğiz. Evet, fotoğrafçı Elif Sinem'in fotoğraflarını çekti. Şimdi devam ediyoruz.
Zehra gel gel gel.
Hadi anneciğim. Dönüş, dönüş yolu. Yap bakayım anneciğim. <laughs> Elif Sinem böyle bir poz verdi arkadaşlar. Çok hoşuna gitti. Evet, dönüyoruz. Hadi bakalım.
Wow!
Zehra bana bak, bana bana.
Elif Sinem yine oraya yattı.
Wow!
Çok güzel oldu. Murat arkana dikkat et.
Ne oldu Zehra?
Arkana dikkat et, arkası uçurum.
Aşağıda su geçiyor bak, şelale var.
Elif nerede? Elif.
Şelale var aşağıda.
Elif nerede? Elif. Ay Elif.
Koş koş, şelale varmış Zehra.
Annem yaklaşma. Murat, Elif yaklaşıyor. Murat, Elif yaklaşıyor.
Elif gelsene buraya. Elif buraya.
Murat ne buldun? Aa, şelale var burada. Çok küçük ama su sesi çok güzel.
Evet. Baksana ineceğim, içeceğim buradan suyu.
Akşam olmak üzere ve biz burada vakit geçiriyoruz. Bakar mısın?
Elif koş, şelale.
Doğa harikası. Arkadaşlar yemin ediyorum çok güzel burası. Hadi fotoğraf çekimlerini yaptık. Devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi Elif Sinem'le yer değiştik. Elif Sinem abisinin arkasında gidecek. Sıkı sıkı sarıl abine çünkü çok hız yapıyor anneciğim, tamam mı? Oradan sıkı sıkı tutun, tamam mı? Ben de babanla birlikte devam edeceğim. Hadi gidiyoruz. Bak bizi geçtiler, gördün mü?